üç dört beş yayınlarının yirmili A Y T denemesinin dün birini çözmüştüm. Geldim bugün ikincisine. Hazırsanız ya Allah bismillah. Hazır mıyız? Hani A Y T diyenler neredesiniz hani? Nerede? Kaçtınız mı hemen? Neredesiniz? Gel abi. Baş kuantum sayısı bir olunca ne olur? bir S olur abi. bir S olursa da bir S kare olur. En fazla iki elektron alır, yapıştır. N eşittir iki olursa kardeş iki S olur, iki P olur. D orbitali olmaz. Gitti gitti cevap Bursa. N eşittir üç olursa eğer ne olur? üç S, üç P ve üç D olur. S'nin L'si sıfır, P'nin L'si bir, D'nin de iki. Yapıştır kardeş. N eşittir dört ise en yüksek enerjili orbital tabii ki dört F'dir. Çünkü dört S, dört P, dört D ve dört F dediğimde N'leri aynı ama L'si en büyük olan F'nin kaç olacaktır? üç olacaktır. Yapıştır. En yüksek enerjili orbitali ne şey en düşük ne diyor? beş S. Aynı mantık. N'ler aynı olduğunda S'den F'ye doğru enerji artacağından S'nin enerjisi en düşük olacak. Bu yandaki soruda teklemeyeceğim. Bak deminkinde tekledim. Bunda yapıştıracağım. Ağzını yüzünü kıracağım bak. Ne diyor? T ikide hazırlanan üç yüz elli gram doygun çözelti. Nerede? T ikide. Kardeş yüz gram su kırk mı çözüyor? Toplam ağzını kırdığım yüz kırk mı yapar? yüz kırkın içinde ne kadar var? kırk kadar su var. O zaman diyeceğim ki üç yüz ellinin içinde nah bu kadar var. Ne? ikiye bölsem yetmiş, ikiye bölsem yirmi. beş katı ağzını kırayım. beş katı ne gelir? yüz mü gelir? O zaman iki yüz elli gram su var. yüz gram da benim elimde X tuzum var. Diyor ki T bire soğutursam kaç gram X katısı çöker diyor. Kardeş T birde yüz gram su on gram mı madde çözüyor? Senin ne kadar suyun var? iki yüz elli var kardeş. Ne kadar çözer diyeceğim. Ne kadar çözer abi? Şuradan birer sıfır kaydırsam onda biri onda biri yirmi beş gram çözer. E senin ne kadar çözünenin vardı kardeş? elli vardı. elliden nereye pardon elli vardı diyorum. yüz vardı. O zaman ne çöker? yetmiş beş gram çöker. Geliyorum ben. Bir saniye müsaade. Şöyle geldim. Evet. Hemen geldim. Ne bulduk? Pardon. yüzde on çözüyorsa iki yüz ellide yirmi beş çözer dedim. Önce iki yüz ellinin içinde yüz vardı. yetmiş beşi çöker dedim kardeş. Anlaşıldı mı?
Devam. yirmi yedi derece sıcaklıkta bulunan bir gazın difüzyon hızını iki katına çıkarmak için diyor. Kardeşim canımın içi hız doğru orantılıdır. Karekök T. Sen bunu iki katına çıkarıvereceksen bunu dört katına çıkarıvereceksin kardeş. O zaman ilk başta T bir yirmi yedi diye yazılsa da üç yüz diye okunur. Neden? Celsius ne diyorsa iki yüz yetmiş üç fazlasını bas çeksin. O zaman T iki dediğin bin iki yüz Kelvin olacak. Adam Celsius istediğine göre bin iki yüzden iki yüz yetmiş üç geri geliverirsen cevap Diyarbakır geli geliverir. Uğurcuğum eyvallah kardeş. Gel. Nedir? Entalpi. Hess yasası. Hemen uzatmadan karbondisülfürü buluyorum yukarıdaki tepkimelerde. Baktığım zaman numara vereyim bir ve iki. iki numaralı tepkimenin ürünlerinde. Bana nerede lazım? Girenlerde. O zaman bu tepkimeyi ne yapacağım? Ters çevireceğim kardeş. Sonra oksijene bakmıyorum. Pas. Karbondioksite bakıyorum. Ters çevirdim. Bu tamam. Kükürt triokside bakacağım. Kükürt trioksit nah burada. Nerede? Ürünlerde. O zaman ters çevirmek yok. Ama bana iki tane lazım kardeş. Orada bir tane var. O zaman nah bunu neyle çarpacağım? iki ile çarpacağım. O zaman iki tane delta H bir ters çevirdiğim için eksi bir adet delta H iki, yani cevap Diyarbakır geldi. Tepkimesinden ileri aktivasyon enerjisi yirmi üçmüş. Standart entalpi değerleri verilmiş. Kardeş standart entalpi değerleri verildiyse delta H ürünler eksi girenler mi? Evet. Ürünlerde olan karbondioksit mi? Yani eksi üç yüz doksan üç eksi eksi yüz ondan ne yapar buradan? Artı yüz on gelir. iki yüz seksen üç mü gelecek kardeş? Yanlış yapmadıysam. Onu oradan götürdük. yüzü götürdük bu. Delta H'ım eksi iki yüz seksen üç ise kardeşim benim eşittir neydi? E A I eksi E A G. Bana neyi vermiş? yirmi üçü vermiş. E A G'yi soruyor. Eksi iki yüz seksen üç. Bunu bu tarafa fıcıtacağım. Bunu da bu tarafa fıcıtacağım. Fıcıtacağım bak. Fıcıtacağım neyse artık. E A G o zaman kardeşim ne olacak? iki yüz seksen üç artı yirmi üçten sonu altılı bir cevap ama daha büyük bir sayı Edirne geldi. Anlatabilebildim mi? Yani buradan bileceğin ne var? Delta H eşittir E A I eksi E A G. Bu birinci formül. İkincisi ise delta H ürünler eksi girenlerden şamarla tokatla gelsin.
Evet. Ne bakalım soruya. iki litrelik kapta sabit sıcaklıkta dört mal on mal gazları alınarak başlatılıyormuş. Başlatalım abi. N iki artı üç adet H iki. Cip cızık ne? Amonyak bir bazdır, bunu bilmeyen gazdır. Bu dört maldır, bu on maldır, bu yoktur. Diyor ki başlattığına göre buradan x kadar, buradan üç x kadar, nah buradan da iki x kadar oluşuverecek. Bundan dört eksi x kalıverecek. Bundan on eksi üç x, bundan da iki x oluşuverecek. Adam diyor ki amonyaktan dört mal oluşuveriyor diyor. O zaman bura dört ise kardeş x ikidir. X iki ise üç kere iki altıdan burada dörttür. Burada ikidir. Ama bunlar mal. Bunlar ne? Mal kardeşim. Kaç litrelik kap? iki litrelik kap. Böl ikiye iki malar. Böl ikiye iki malar. Böl ikiye kardeş bir malar. K C eşittir. Ürünler bölü girenler. ikinin karesi bölü ikinin küpü çarpı birin kendisinden. Bura dört. Bura sekiz. Geldi sana dört bölü sekiz. Yapıştır bir bölü iki. Anlatabildim mi? Oyun oynamam lazım. Git oyna Ahmet. Git çabuk git oyna. Hemen oyna. Sana sanki oyun bir şey getirecek, ağzını kırdım. Sanki karşımdaymış gibi konuşuyorum. Şamar. La havle ve la kuvvete. Sakin ol. Simyacı sakin ol simyacı. Sakin. Evet, kendi kendimi te- teskin ediyorum. Bronsted Lowry asit baz tanımına göre hidrojen veriveren asit, hidrojeni alıveren bazdır diyor kardeş. O zaman bak buna. Hidrojeni var, florun yok. Buna A bir dersem buna B bir diyeceğim kardeş. Suyla hidronyumu kıyaslarsam buna A iki dersem buna da B iki diyeceğim. Amonyak bir bazdır, bunu bilmeyen gazdır. Az önce dedik. Buna B bir dersem onun bir hidrojen fazlasına onun konjugesi anlamında A bir diyeceğim. Suya ne diyeceğim? A iki dersem O H'ya da B iki diyeceğim. Ya Allah bismillah. H F flor iyonunun konjüge asittir. Vallahi doğru, bak A bir yazdım. Amonyum iyonu amonyağın konjüge bazı değildir kardeş. Amonyuma bak bakayım ne yazdım ben. Asit yazdım. Hidrojeni fazla olan baz olmaz. Asit olur. Gel abi gel. Batan geminin malları bunlar. Bak suya yukarıda baz dedim. Aşağıda asit dedim. E adam adamına göre davranıyor. Dönüyor ona, o yana bu yana dönüyor. O zaman bu dönüyorsa kardeş nedir? Amfoterdir abi. O zaman doğrudur abi. Doğru. Yapıştır. H F proton vermiştir. Asit demek. Amonyak proton almıştır. O da baz demek. Şamarladım abi. Vallahi şamarladım. Merhaba kardeş. Merhaba. Merhaba.
Görüşem. Kısa zamanda görüşem. Merhaba arkadaşım. K Ç Ç. Vallahi K Ç Ç geldi. Bak. Şerit değiştirenler. Sınavın en kolay sorusu bu bak. Gel. Kalsiyum karbonat. Suda çözündüğünde canım kardeşim çift çizik karbonat artı iki. Şöyle kalsiyum artı iki karbonat eksi iki diye çözünür. Bunun çözünürlüğüne ben şeftali dersem bu da şeftali olur, bu da şeftali. O zaman K Ç Ç şeftalinin karesi olur. O zaman şeftali altmış dört çarpı on üzeri eksi sekiz olur. Değil mi? Karekök alırsam kardeş şeftali ne olur? sekiz çarpı on üzeri eksi dört olur. Şeftalinin Türkçe meali ne demek? Mal bölü litre demek. bir litrede bu kadar mal. Adam ne diyor? elli litre diyor kardeş. O zaman bir malda sekiz çarpı on üzeri eksi dört çözünürse sekiz nereden çıktı? Şunu silerim çirkin olmasın. on üzeri eksi dört çözünürse elli litrede ne çözünür? dört yüz sekiz kere beş kırk mı yapar? dört yüz çarpı on üzeri eksi dört. O da ne yapar? dört çarpı on üzeri eksi iki mal yapar. Mal ne? M bölü M A. O zaman M aşağıya, M A'ya da kaç yazı vereceğim? yüz yazı vereceğim. Buradan M kaç geliverecek? dört gram geliverecek. Bu dört gram ne? Ney bu dört gram? Çözünen. Sen kaç attın? yüz. dördü çözünürse geriye altı kalır kardeş. Anlatabildim mi? Savaşçı eyvallah savaşçı. İyi savaşıyor maşallah. Maşallah. Devam. Yukarıda bir soru var uzakta. Gitmesek de görmesek de bizim o soru. Gel abi. Bakır elektron alıyor iyonu otuz dört aşkıyla, demir alıyor eksiyle. Alma aşkı, indirgenme potansiyeli, elektron alma isteği kimin daha fazla? Demir iyonlarının daha fazla. Kimden? Bakır iyonlarından. O zaman kardeşim, pardon ters yazdım. Saçmaladım, kabul. Sildim. Kimin? Bakır iyonlarının alma isteği demir iyonundan daha fazlaysa verme isteği kimdir? Demirin bakırdan daha fazladır. Demir daha aktiftir. O zaman demir benim hemşodur kardeş. Adanalıdır demir. O zaman bakır nereli? Yaşadığımız memleket Kütahyalıdır abi. Dış devrede elektronlar Adana'dan Kütahya'ya doğru gidiyordu. Bu Kütahya'dan Adana'ya göndermiş. Yalan. A kabına su eklenirse pil gerilimi azalır diyor. Slogan şu. Adana'yı azalt, Kütahya'yı arttır, dolaba koy, pil kudursun abi. A kabına su eklersen sen Kütahya'yı arttırmazsın, azaltırsın. Arttırınca artan pil, azaltınca da azalır kardeş. O zaman bu doğru. Standart pil potansiyeli demiri Adanalı yapıp ters çevirirsem sıfır virgül kırk dört, öbürü de sıfır virgül otuz dört. Toplayıverin gari sıfır virgül yetmiş sekiz. Bas cevabım Denizli. Evet, bugün full gidiyorsunuz maşallah. Maşallah. Gerçi üç kişi var yayında ama olsun.
Ne yapalım? Vermezse mabut neylesin Sebahattin. Yapacak bir şey yok kardeş. Faraday'a göre anot ve katotta toplanan madde miktarları devreden geçen elektrik yük miktarıyla doğru orantılıdır. Ne? Bu kadar akım geçiyormuş, bu kadar saniye. O zaman Q eşittir dokuz virgül altmış beş çarpı bin saniye diyeceksin kardeş. Hangi formülden? Q eşittir it oğlu it'ten. O zaman buradan it yazdın mı? Q kaç çıktı? dokuz yüz altmış beş bir sıfır. Yani doksan altı bin beş yüzün bir sıfır kaydırılmış hali. E bu bir mal elektron demekse kardeşim bunun karşılığı ne kadardır? sıfır bir mal elektrondur. O zaman buna göre konuşacağım. Sonra parçalayacağım. Ne diyor bana? Sodyumu diyor. Kardeş sodyum dediğin adam bir A grubunda artı bir yük alır. O bir elektron alarak mı sodyuma dönüverir? Dönüverirse o zaman bire bir mi? Elektronun molü sıfır bir. O zaman sodyumun molü de sıfır bir. Mol ağırlığı yirmi üç. Bir virgül kaydır kardeş. Aha üç şık. Esselatu hayrun minennem gitti buna. Öldü. Diyor ki anotta klor gazının hacmi. Kardeş klor eksi bir alıyor. Klor gazına dönüyor. Ama iki tane klor klor gazına dönecek. iki elektrondan bir mol klor çıkacak. Biz sıfır bir bulduk. O zaman bu sıfır sıfır beş yapacak. Yarım mol olsa on bir virgül iki litre olacaktı. Bir virgül kaydırırsam şamarlayıp bir virgül on iki buldum. Adana geldi. Tebrik ediyorum hepinizi. on numarayı da parçaladık. on bir. Gel abi gel topla da gel. C H dördü nasıl yazıyorum abi? Şu şekilde. dört adet sigma bağım var. Hibritleşmesi S P küp yapıştır. Bu metil alkolü yazarken yine aynısını yazacağım. Sadece buraya O H bağlayacağım. Yine yapıştır. Şimdi Ceyhan'a gel. Kardeş hidrojenin kıçına bir karbon sapladım. Karbon ile azot üç bağ yapacağım ki hem karbonum dört bağ yapsın hem de azotum. Pi bağlarını hibritleşmeye dahil etmiyorum kardeş. Burada sigma var. Burada sigma, burada iki adet pi var. Yani karbonumda iki sigma var. O zaman S P kare olmaz. S P olur. Kabul mü? Organik hatırlamıyorum. Al hatırla kardeş. Uğurcuğum hatırlatalım diye çözüyoruz. S P olacak. Neden S P olacak kardeş? Sigma bağına göre karar vereceğim. Gel bana karbondiokside. Karbondiokside oksijeni ikişer bağıyla sapladığından sigma sigma diğerleri pi olduğu için bu da S P olacak. Eyvallah. Formik asidin Lewis yapısını nasıl yazacağım? Şöyle yazacağım. Gıçına yine bir hidrojen saplayacağım. Oksijene ikili bağ yaptıracağım. Oksijene tekli bağ. Aha böyle yazacağım. O zaman ortaklanmamış elektronları da koyalım. Sigma, sigma, sigma pi olduğundan pi'yi dahil etmediğimde bu da S P kare gelecek. on birinci sınıf konularını gazlardan başlasam iki üç ayda biter mi? Kardeş istediğin yerden başla, her türlü biter. Aşka hiçbir şey dayanmaz kuzum benim. Yeter ki çalış sen. Planlamanı yap, ağzını yüzünü kırar içinden geçersin. Kalbin götürdüğü yere git ama sebat et. Gayret et, hayret etme evlat. Hayret etmek yok, gayret edeceğiz. Gel kardeş şimdi. Adlandırma. Değil pardon. Katılma tepkimesi. Özür. Adlandırma yandaki sanki. Kardeşim benim. Şu gördüğün yapıyı şöyle istersen bir zom zom yapayım. Öyle yapalım olur mu? Daha güzel olur sanki. Şöyle. Abi şu ikili bağlara katılma oluyor. Bak şuradaki karbona bir de buradaki karbona. Katılma ne demek biliyor musun? Şuradaki pi bağını koparıyorum. Onun yerine iki tane atom saplıyorum. Şimdi dikkatli dinleyin beni. Çok dikkatli dinleyin ama. Kardeşim burada kaç tane çizgi var şu anda? Bak. bir, iki, üç, dört. Türkçesi ne? Burada hidrojen yok kardeşim. Aşağıya gel şimdi. Aşağıya. Onu da yeşille çizelim. Yek, du, se. bir, iki, üç. Mono, di, tri. Kaç tane var burada? üç tane var. O zaman burada bir adet hidrojen var abi. Sen ne katacaksın buna? Hidrojen bromür katacaksın. Dün yayında da vardı. Para parayı çekecek kardeş. Hidrojeni olan karbon, ikili bağda hidrojeni çok olan karbona hidrojen gidecek. O zaman bu hidrojenin gideceği adres burası kardeş. Bromun gideceği adresse hiç hidrojen olmayan burası. Şimdi küçültüyor. Cevabımı öyle çözüyorum. Sorumu şöyle tam ekran yapayım. Ona göre gidelim. Ne oldu şimdi abi? Ne oldu? Metil ile brom aynı karbona saplayacağım. Şöyle beşgen çizdim. Metili de C H üçü de yine Ö S Y M sorusu bu, bu arada. Bromu da aynı yere saplayacağım. O zaman bir bromo orama goma burama go olacak. Bir bromo, bir bromo, bir bromo, bir bromo gitti. Metil de aynı yerde olacak. iki de gitti, iki de gitti. İki şık kaldı kardeş. İkili bağ artık olmadığından sebatten olmaz abi. Sebattan olur, alkan olur. Adana'ya bastım. Anlatabildim mi? Daha bundan iyisi can sağlığı abi. Anlatabildim mi kardeş? Kardeş Türkçe'de bizim, Kürtçe'de bizim, Lazca'da bizim. Dayı fark eder mi? Evet. Devam. on ikide bitti. Son soru, veda ediyorum. Gel abi. Topla da gel. Geldim on iki numaralı soru. Kardeş. Çok görüyorsan bunun anlamı carboksilik asit demektir. Asit. Tamam mı? Oha görüyorsan, O H'yı sapladığın karbonda da ne görüyorsan kardeşim?
Eğer pi bağı görmüyorsan, ikinci bir fonksiyonel grup görmüyorsan bu da alkoldür abi. Alkol. O zaman bu tipine tükürdüğüm tipi hem karboksilik asit hem alkol, biz buna diyoruz ki polifonksiyonel bileşik. Yani birden fazla karakteri İngiliz anahtarı gibi bir arada bulunduruyor. Adlandırırken de bunlara hidroksi asit diyoruz. Hidroksi ya da oksi asit. Hani biyolojide şöyle görüyorsunuz ya bir de. C H çok. Şuraya bir R hesaplıyorsunuz. Buraya da bir N H iki. Hani buna da ne diyorsunuz? Amino asit diyorsunuz ya. Nah bu asit, bu da amino. Bu da nah hidroksi ya da oksi asit. Adlandırırken de çok basit. Oksinin yerini söylüyorum. Yek, du, S. Nerede? ikide iki oksi propan, gıçına da oik asit getiriyorsun, yapıştır. Geldim yanlış olan cevaba. Asit olduğunu anladık, ağzını kırayım. Adı üstünde karboksilik asit de baz nereden geliyor? Her sakallıya dede demeyeceksin. Her gördüğün oha'ya baz demeyeceksin. Alkoller bazik değil kardeş, nötrdür. Sakın atlama. Zaten polifonksiyonel olduğunu söylemiştim. Yoğun fazla hidrojen bağı hem karboksilik asitte olur hem de alkolde olur. Hıdır oğlu Hıdır, elimden gelen budur. Namaste, saygılar abi. Ciao, güle güle. Görüşürüz. Kapatıyorum abi.